Şah İsmail'e.
Safeviye, Safeviye tarik, tarikatı e, Şeyh Safiyyüddin Erdebili ile beraber kuruluyor ama aktif hale gelmesi e, Şeyh Cüneyd'le beraber başlıyor.
Evet.
Şeyh Cüneyd'in e, Şeyh Cüneyd torunu.
Şeyh Cüneyt nesi onun? Kimin?
Safiyyüddin Erdebili'nin torunu.
Ay Şah İsmail'in nesi?
Şah İsmail'in dedesi.
Ha bunu söyle, evet.
Evet, Şah İsmail'in dedesi. Şeyh Cüneyt e, müritlerinin gücüne de güvenerek şahlık peşine düşüyor ve bu da anlaşılınca e, devrin sultanı Karakoyunlu Cihan Şah'tır. Bunu Erdebil'den çıkarıyorlar. Osmanlı ülkesine geliyor. E, asıl konuya e, hızlı gelip gelmek için bu hikayeleri geçmek istiyorum.
Lütfen lütfen.
Şeyh Cüneyt öldürüldükten sonra yerine oğlu Şeyh Haydar geçiyor. Şeyh Haydar da babasının yolunda. O da e, şahlık peşinde ve gücünün neye yettiğini görmek istiyor. Bu amaçla müritlerinin e, diğer tarikat müritlerinden ayrılmasını sağlamak için he, e, Safeviye tarikatının müritlerinin başına kızıl başlık giydiriyor. Kızıl börk. on iki dilimlidir. Her bir dilim bir imamı temsil eder. Yani on iki imamı temsil eder ve beyaz destar ile de etrafı sarılan bir börktür bu. Bundan sonra Safeviye tarikatının müritlerine kızılbaş deniyor.